Merhaba sevgili öğrencilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben Beste. Bugün sizlerle temel kavramlar konusuna devam ediyoruz. Pozitif sayılar ve negatif sayılarla nasıl işlem yapılır ona bakacağız. Hadi gelin başlayalım. Eğer A'mız sıfırdan büyük bir sayı ise arkadaşlar biz buna pozitif sayı diyeceğiz. Eğer A'mız sıfırdan küçük bir sayı ise buna da negatif bir sayı diyeceğiz. İki tane tablomuz var, onlara bakalım. A pozitif bir sayıymış, B de pozitif bir sayıymış. O zaman toplamları ne oldu? Pozitif bir sayı oldu. A negatif, B de negatif ise toplamları da ne olacak? Negatif bir sayı olacak arkadaşlar. İkinci tablomuza bakalım. Burada diyor ki B A'dan büyük bir sayıymış. O zaman küçük bir sayıdan büyük bir sayı çıkardığımızda ne olacak? Hatta isterseniz gelin sayı verelim. A'mız 2, B'miz 3 olsun. 2'den 3 çıktı. Ne oldu arkadaşlar? Cevabımız eksi, yani negatif bir sayı oldu. A'mız B'den büyükmüş arkadaşlar. O zaman ben 3'ten 2'yi çıkardığımda ne olur? Artı 1, yani pozitif bir sayı olur. Arkadaşlar biz biliyoruz ki pozitifle pozitifi çarparsak her zaman pozitif bir sonuç buluruz. Pozitifle negatifi ya da negatifle pozitifi çarparsak her zaman negatif bir sayıyı buluruz. Negatif çarpı negatif de bize pozitifi verecektir arkadaşlar. Pozitif bir sayının bütün kuvvetleri nedir? Pozitiftir. Peki eksi bir sayı, yani negatif bir sayı var elimde. Bunun tek kuvveti ne olacak? Negatif. Çift kuvveti her zaman pozitif bir sayı olacak arkadaşlar. Peki geliyoruz ilk sorumuza. Ne diyormuş bakalım. X, Y ve Z tam sayılarmış. Ve bize şöyle 3 tane bir eşitlik vermiş. Olduğuna göre X, Y ve Z'nin işaretleri sırasıyla ne olur diye soruyor. Bakıyorum X çarpı Y pozitif bir sayıymış. Yani bu ikisinin de ya pozitif ya da negatif mi olması gerekiyor arkadaşlar. İkinci şıkkıma bakıyorum. Yine X çarpı Z'yi vermiş ve bu da pozitifmiş. Z'nin üzerinde çift kuvvet var. O zaman ne olacak bu her halükarda? Z negatif de pozitif de olsa Z üzeri 4 pozitif bir sayı olacak. O zaman X üzeri 3 de dolayısıyla nasıl bir sayı oldu? Pozitif bir sayı oldu. O zaman X üzeri 3 pozitifse X de buradan pozitif geldi arkadaşlar. O zaman ilk şıkkıma geri dönüyorum. X pozitifse Y de ne olacak arkadaşlar? Pozitif bir sayı olacak. Y'yi de bulduk. Y'miz pozitifse pozitif çarpı pozitif ne yapıyordu? Pozitif yapıyordu. Z de pozitif bir sayı oldu. Üçünün de işaretlerini bulmuş olduk. Hemen ikinci soruya geçiyoruz. İkinci soruda ne diyor? Yine 3 tane eşitlik vermiş ve bu üçünün sırasıyla işaretlerini mi soruyor? O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. En aşağıdan başlıyorum. Y üzeri 6. Yani y üzeri çift bir sayı mı var elimde? O zaman ne olacak bu her halükarda? Pozitif bir sayı olacak. Peki yazdık buraya pozitif. Pozitif çarpı ne negatif yapıyordu? Tabii ki de negatif bir sayı. O zaman z'miz ne oldu? Negatif bir sayı oldu.
Peki bir üstüne bakıyorum. X kare demiş. X kare her zaman nasıl bir sayı olacak? Pozitif. Pozitifle pozitifi çarparsak ancak pozitif elde ederiz. O zaman y üzeri 5 artı ise y de buradan ne oldu? Artı oldu. Peki y'yi bulduk, z'yi bulduk. Yerlerine yazalım. Y'yi yazdım. Negatifi de yazdım. O zaman şimdi bakıyorum. Pozitif bölü negatif bana neyi verecek? Negatifi verecek. O zaman yukarıda çarpımın ne olması lazım? Negatif olması lazım. Artıyla neyi çarparsak negatif elde ederiz? Negatifi. O zaman x'imiz de negatif oldu arkadaşlar. Hepsinin işaretlerini bulmuş olduk. Ve sizinle son soruya bakıyoruz. Son sorumuzda diyor ki x, y, z gerçel sayılar olmak üzere. Yine bize 3 tane eşitlik vermiş olduğuna göre bu sayıların büyükten küçüğe göre sıralanışı nasıl olur diye soruyor. Zaten z direkt nasıl bir sayı? Negatif bir sayı. Yazalım. Z negatif bir sayı ise ben negatifle neyi çarparsam negatif olur? Pozitif. O zaman y'yi de bulduk arkadaşlar. Pozitif. Şimdi yerlerine koyalım. Burada diyor ki x eksi eksiden artı oldu. Z'mize artı diyoruz. X çarpı artı çarpı y'miz neydi? O da mı artıydı? Bu negatifmiş. O zaman şuranın ne olması lazım? Negatif mi olması lazım? Artı ile neyi çarparsak negatif olur? Negatifi. O zaman x dediğim şey benim negatif olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi bütün işaretleri burada bulduk. X'imiz negatif, Y'miz pozitif, Z'miz negatif. Bugün sizlerle dersin sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.